Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Solunum sistemi ilaçları grubunda yer alan Zyrtec damla, şeffaf plastik damlalıklı ve beyaz plastik kapaklı 20 mililitrelik renkli şişelerde sunulmaktadır. Zyrtec damla, hafif tatlı ve keskin aromalı, berrak ve renksiz bir çözeltidir. Zyrtec'in etken maddesi setirizindir. Zyrtec Oral damla nedir, ne için kullanılır? Zyrtec Oral damla, deride şişlik, kızarıklık, döküntü ve kaşıntı, gözlerde sulanma, burunda akma gibi belirtilere sebep olan vücuttaki histamin isimli kimyasalın etkilerini azaltıcı ve engelleyici bir antihistaminiktir. Zyrtec damla, kurdeşen ve sebebi belli olmayan müzmin kurdeşenin neden olduğu deride kaşıntı ve şişlik, döküntülü, kaşıntılı ve kabartılı lezyonlar ile alerjik kaşıntının giderilmesinde, ayrıca mevsimsel, yıl boyu süren ve mesleki alerjik rinit rahatsızlıklarında görülen göz yaşarması, burun ve boğazda kaşıntı, aksırma, geniz, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, öksürük gibi alerjik semptomların giderilmesi için kullanılmaktadır. Zyrtec damla kullanımı 2 yaşından büyük çocuklar ve yetişkinler içindir. Zyrtec Oral damla nasıl kullanılır? Hekiminiz bu ilacı nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Bir miktar su olan bardağa veya kaşığa doktorunuzun tavsiye ettiği dozda damlayı damlatıp içiniz. Tercihen yemeklerle birlikte veya ayrı olarak alabilirsiniz. 2 ila 6 yaşlarındaki çocuklara günlük tavsiye edilen doz 12 saat aralıklarla günde 2 defa 5'er damladır. 6 ila 12 yaşlarındaki çocuklara günlük tavsiye edilen doz 12 saatlik aralarla günde 2 defa 10'ar damladır. 12 yaşından büyük çocuklara ve yetişkinlere günlük tavsiye edilen doz günde bir defa 10 veya 20 damladır. Eğer seyreltme yapılacaksa özellikle çocuklara uygulama esnasında damlaların ekleneceği su hacminin hastanın yutabileceği su miktarına göre ayarlanması gerekir. Seyreltilmiş çözelti hemen alınmalıdır. Damlalar sayılırken şişe dikey olarak baş aşağı tutulmalıdır. Damla akışı olmadığında ve bu nedenle doğru miktarda damla verilemediğinde şişeyi çevirerek önce dik hale getirin, sonra tekrar baş aşağı tutarak damlaları saymaya devam edin. Zyrtec Oral damla 2 yaşından küçük bebeklerde kullanılmaz. Zyrtec damlayı kullanmayı unuttuysanız, talimatlara uygun olarak ilacı almaya devam ediniz. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız.
Zyrtec oral damlayı kullanmadan önce bilmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer düzenli olarak kullandığınız soğuk algınlığı, ağrı kesiciler, alerji veya depresyon ilaçları gibi uyku verme ihtimali olan ilaçlardan kullanıyorsanız, bu ilacı kullanmadan önce hekiminize kullandığınız ilaçları söyleyiniz. İlacınızı bu ilaçlarla birlikte kullanmak uyku halini daha da arttırabilir. Bu ilacı kullanırken alkol almaktan kaçınınız. Çünkü ilaçla birlikte alkol kullanımı ilacın olası yan etkilerini daha da arttırmaktadır. İlacı düzenli kullanmanıza rağmen belirtilerinizde bir iyileşme görülmez, hatta daha da şiddetlenirse doktorunuzla görüşünüz. Bu ilaç düşünce ve reaksiyonlarınızı bozabilecek yan etkilere sahiptir. Araba veya alet kullanmak gibi dinç ve uyanık olmayı gerektiren aktivitelerde dikkatli olmalısınız. Gebelik döneminde ve emzirme dönemlerinde doktora danışmadan bu ilacı kullanmayınız. Zyrtec oral damlanın kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. Yorgunluk, halsizlik, uykululuk sık rastlanan yan etkilerdir. Kalp atışlarında hızlılık, düzensizlik ve çarpıntı, huzursuzluk hissi, bilinç bulanıklığı, güçsüzlük, halsizlik, titreme, uykusuzluk, idrar yapma zorluğu ya da hiç idrar yapamama, görme problemleri gibi yan etkilerden herhangi birine sahipseniz ilacın alımını durdurup derhal doktorunuza başvurunuz. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.